on tane. Bunu yaptım bak. Bu yok. Bu olmayacak. Bak bu. Tamam mı? Onu yaptım.
Arkası.
Güzel. Hemen peşinden kapattım kolları, daraldım. Gördün mü? Onda bunu yapıyorum. Tamam mı? Hemen peşinden kapatıyorum. Onda bunu yapıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ve bunu üç set yapacağız. on, on, on.
Ahmet abinin dediği şu arkadaşlar. Her göğüs ve omuz antrenmanından sonra mutlaka şınav çekmeniz.
üç, üç kademeli.
Evet.
Geniş, orta, dar. Mutlaka.
Bu şekilde onar tekrardan toplamda üç set yapmanız toplam doksan tekrar yapıyor. Mutlaka uygulayın diyor. iki üç antrenman sonra farkı göreceksiniz diyor. Kesinlikle.
Hocam hala burada çok lazım diyor hocam. Tak diye çalıştırıyor. Yavaş çok lazım böyle arkadaşlar. Öyle hocam. O şey hocam ben hocam kapı erken alıyor. Evet. Zaten İngilizce falan iyi seviyede biliyorum. Evet. Öyle hocam. Erken atıyor bir kere. Erken atıyor. Erken atıyor. Hocam onu üzüldüm ya. Şu an ya adamın kafesini atma. Ya bir yapalım yeter ya. Yapalım yok değil ya. Taşı yaratıyor. Hocam orada arkadaş buluştum sizin şey eğitim işi falan da. Buraya gelince sonuçta yüz lira.